Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir hediyeler açacağız. Stitch var, Labubu var ve çok kötü bir hediyemiz var. Evet. En kötü hediyeden başlayalım.
<laughs>
Ee, hipopotam çok kötü. Labubu'yu açalım.
Madagaskar.
Aç Labubu'yu. Aç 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 aç.
Al.
Ha, direkt öyle açılıyormuş. Aç. Yırtmamıza gerek yok.
Evet.
Evet. Yırt. Oh, mavi.
Oo!
Evet arkadaşlar, şimdi Stitch'i açacağız. Çok heyecanlıyım. Cırtlayacak mı? Aa, yapmadım.
Bu Lafufu'ya benziyor bu.
Yapamadım. Lazım. <laughs> Ama bak bakalım alt.
Çok kadar abi bunun kafası.
Ne?
Bunun kafası.
Evet. Açtık Stitch'i. Poşeti nasıl lan? Böyle miymiş poşeti?
Nasıl bir <laughs>
Bir de Stitch'te duyduğuma göre şey yapıyormuşuz. İpini kendimiz takıyormuşuz.
Ha, şimdi ben
Arkadaşlar bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geldik. Ama ben kutusunda ne isteyeceğimi göstermedim. Bir dakika. Ben kutusunda ne isteyeceğimi göstermedim. Arkadaşlar ben en çok şunu istiyorum. İnşallah da o çıkar. Hadi bakalım, bismillah diyerek açalım.
çıkardım.
Nerede lan bunun yırtma yeri? Neyse ya, yırtarız. Bir şey olmaz. Yok, benim makasa ihtiyacım var arkadaşlar. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, makasımızı aldık. Aynı makas bu arada. İlk de bu açtığım zaman. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi. Uykucu. Ama güzel.
Lan koptu.
Uykucu. Hayır, kopuk zaten. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeldi. Donut. Lan. Kapısı dönmüyor ama arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.